Kaizen ekibinden Uğur ben. Learning Go session'larında beşinci chapter Functions'ı konuşacağız. Başlıklarımız Declaring and Calling Functions, Varying Input Parameters and Styles. Buralarda aslında biraz daha bildiğimiz konularda function tanımlama, çağırma, işte çoklu değer atama gibi konulardan bahsedeceğiz. Sonrasında Multiple Return Values'da aslında diğer dillerde çok fazla desteklenmeyen Go'ya has çoklu değer dönme gibi bir konudan bahsedeceğiz. Yine burada dönülen değerlerin ignore edilmesiyle ilgili bir konu var. Ignoring return values ve yani bu dönülen değerler, değerlerin isimlendirilmesiyle ilgili bir named return values konumuz var. Anonim function'lar var. Bu konuda ilgi çekici. Closure ve Go's call by value konularıyla sunumu tamamlayacağız. Burada overview'da aslında bugüne kadar bu chapter'larda şeyden bahsediyor. Main'de yazdığımız kısıtlı kodlarımız vardı ama artık biraz daha arttıracağız satırlarımızı ve daha fazla kod yazacağız function'lar sayesinde gibi bir açıklamayla başlıyor. Declaring and Calling Functions kısmında Go programlama dilinde fonksiyonların nasıl tanımlandığını ve hani nasıl kullanıldığını inceleyeceğiz. Aslında çok da farklı değil bugüne kadar yaptığımız şeylerden. Bir programın başlangıç noktası olan main fonksiyonunu inceleyeceğiz. Print fonksiyonunu zaten biliyoruz. Ekran çıktı göstermek için kullanıyoruz. Main fonksiyonunda parametre almıyor. Bizim alışık olduğumuzun aksine bir değer dönmüyor. Yani burada kitap parametre alan ve değer döndüren fonksiyon örneğiyle başlıyor. Yani burada bir div function'ımız var. Bu div function'ı iki tane int türünde parametre alıyor. Pay ve paydayı almış. Fonksiyonun amacı payda sıfır ise sıfır döndürmek. Aksi takdirde payı paydaya bölmek aslında. Kitabın verdiği ilk örnek bu şekilde. Go dilinde fonksiyonlarda değer döndürmek için alışık olduğumuz return anahtar kelimesi kullanılıyor. Eğer bir fonksiyon değer döndürüyorsa return kullanmak zorundayız. Değer döndürmeyen fonksiyonlarda buradaki tipi görmüyoruz. Onun yerine atıyorum bir print yazdırabiliyoruz. Burada da ondan bahsedilmiş. İlk örneğin çıktısını buraya getirdim. Burada Go Playground'u kullandım. Zaten kitapta da buraya referans var. Go'nun kendi dokümanında bulabiliriz. Burada execute ettiğimde aslında bölme işleminin sonucu. Yine bu örnek üzerinden ve bunun detaylarıyla diğer başlıkları işliyor olacağız. Buraya geçmeden önce biraz daha keywordlerden bahsetmek istiyorum. Burada func anahtar kelimesi Function'ı aslında belirtiyor. Fonksiyonun adı var. Yani div. E, fonksiyon adı, fonksiyon çağırırken kullanacağız. E, buradaki div'in ileride zenginleştirdiğimizde tekrar görürüz. Giriş parametreleri var. Yani burada iki tane int ifade gördüğünüz gibi. Yani ve dönüş tipi. Yani bunların da sık sık kullanıyor olacağız zaten. Aşinayız. İkinci başlığımız Variadic Input Parameters and Slices. Burada şu gördüğünüz aslında values bunun anahtar keyword'ü. Burada işleyeceğimiz şey giriş parametresinin ya tek olması gerekiyor ya da burada sonda olması gerekiyor values'un. Başka türlü çalışmıyor. Yani üç noktayla aslında alışık olduğumuz şekilde belirtiliyor. Onun dışında burada base bir değer var. Bu base değerin üstüne eklenerek yani diğer values'ların metot çağrılırken eklendiğini görüyoruz. Bu işlem yapıldığında da output'larımızı burada görebiliyoruz. Atıyorum üçün üzerine iki eklendi, beş oldu. Sonra diğer rakamlar eklendi ve arttı gibi. Yani bunun sayesinde kaç parametre alacağını bilmesek de bu üç nokta sayesinde metot çağır, function çağırırken birden fazla parametre yollayabiliyoruz. Multiple return values kısmında aslında diğer dillerden biraz daha farklı. Burada birden fazla değişken dönebiliyoruz. Burada dönüşkenin değer tiplerini görüyoruz. Int, int, error şeklinde. Error, kitap burada şöyle bahsediyor. Error konusu bir sonraki chapter'ın konusu ama burada sadece bunu bir parametre olarak düşünün. Yani zaten örnekte de görüldüğü gibi dönen değerlerden sadece bir tanesi. Buradaki case'e göre de eğer zaten sıfır değilse onun yerine nil dön diyor. Çünkü burada error olmadığını anlamış olursun diyor. Yani bu bunun sayesinde aslında atamalar yapabileceğiz. O değerleri kullanabileceğiz veya hani tek bir liste dönüp onun içinden değerleri çekmek yerine burada return'den direkt değerleri kullanabilirsin diyor. Çağrıldığı yerde doğrudan alınabilir diyor. Burada gördüğünüz gibi iki py ve payda ve daha sonrasında bunu detaylandıracağız. Alacağı hatayı kullanabilmemizi sağlayacak.
Yani burada örnek var. Örneğin e, yine Go Playground'dan çalıştırdığım bir kod. E, on ve üçü yolladığımızda e, gördüğünüz gibi result ve payda, pardon payda değil, e, kalan elimizde. Çünkü biz onları dönmüştük. Bir de error'lu örneğim olması lazım. Burada da e, error'u görebiliyoruz. Yani on ve sıfır olduğunda, çünkü sıfır olduğu payda. Hmm, bir diğer konu ignoring return values. Burada e, birden fazla değer döndüğümüzde bunların e, aslında ignorlanabileceğini gösteriyor. Yani Go dilinde e, bir fonksiyonu döndürdüğü değerlerin tamamını kullanmak zorunda değiliz. Burada şöyle bir ipucu da veriyor. Mesela alt tire ile kullanmayacağını belirt ki anlaşılsın. Yani aslında bu bir best practice. Mesela burada result ikiyi kullandım ama kullanmadığım değeri alt tire ile belirttim. Hmm. Onun dışında burada bahsedeceğimiz bir şey, named return values'a geçebilirim. Burada da üç ayrı değer dönüyor. Pay, payda ve hata şeklinde. Bu değişkenler fonksiyon içinde kullanıldığı gibi, atıyorum, çağrıldığı yerde de ileride ihtiyacımız olabilir. O sebeple aslında burada atamalar yapabiliyoruz. Direkt gördüğünüz gibi X, Y ve Z değerleri direkt function'ın döneceği değerlere atanacak ve biz de aslında onları kullanabileceğiz. İsimlendirilmiş bu değerler, lokal isimler, fonksiyon dışında herhangi bir isim alanı zorunlu değil. Burada da başka bahsedeceğim bir şey yok. Yine bu kitabın verdiği bir önemli not var. Return blank dönebiliyoruz. Burada herhangi bir hata fırlatmıyor. Bu kod çalışıyor. Fakat bunu yapmamamız gerektiğinden bahsediyor. Çünkü fonksiyonlar değer döndürüyorsa kesinlikle return blank kullanmayın. Bu kullanan developer için kodun geriye dönük bir maliyetini arttırıyor ve okuma açısından çok büyük sıkıntı çıkartıyor. Bunu kullanmanızı önermiyorum şeklinde bir not var. Aslında ana başlıklarımızdan biri değil ama değinmek istedim.
Anonim function'lar e, burada da e, aslında Go dilinde bir fonksiyonu bir değişkene atayabileceğimiz gibi bir fonksiyonun içinde yeni bir fonksiyon e, tanımlayıp bunları değişkene atayabiliyoruz. Bunları böyle hmm, iç içe fonksiyon gibi düşünebiliriz. Buna output'unu verdim. Hmm, aslında tüm örneği böyle özetleyebiliriz. Bunların bir isimlendirmesine gerek yok. E, Çünkü isimleri yok. E, De bir değişken atamamıza gerek de yok. Closure. E, Bu konu biraz önemli. E, Burada şundan bahsedebiliriz. Yani bir fonksiyonun içinde tanımlanan fonksiyonlara closure diyoruz ve bu iç içe fonksiyonlar e, aslında dış fonksiyonda tanımlanan değişkenlere erişebiliyor ve hmm, iç içe fonksiyonların e, bir örneğini birazdan göstereceğim. Burada e, şimdi sort bir function. Bu function'ın içinde e, gördüğümüz bir function daha var. Bunun sayesinde e, mesela sıralama yapacağız. Sonrasında ilk başta isimlere göre bir sıralama olacak. Sonrasında da hmm, yaş ile ilgili işlemler yapacağız. Burada e, sort içinde önce slice'ın içinde e, bir adet soyada göre sıralama işlemi var. Sonrasında yaşa göre sıralama işlemi yaptıktan sonra people'ı yazdırma işlemi var. Burada hmm, fonksiyonların fonksiyonlara nasıl parametre olarak geçilebileceğini aslında görüyoruz diyebilirim. Yani iç fonksiyondan dış fonksiyonlara tanımlanan değişkenlere erişme yeteneğini inceliyoruz. Yani bu da aslında Go'nun yani güçlü ve esnek bir programlama aracı olduğunu bize gösteriyor. Yani Go call by value yani kısmını inceleyeceğiz. Burada öncelikle hmm, bir değişkeni bir fonksiyona geçirdiğimizde değişkenin değerinin kopyasının geçtiğini biliyor olmamız gerekiyor. Call by value dediğimiz kavramda. E, fonksiyonlara geçilen parametreler aslında değerin kopyası. Böyle düşüneceğiz. E, ancak pointerlar işin içine girdiğinde bu davranış değişebiliyor. Burada e, kitap burada bir sonraki konuya da aslında referans veriyor. Pointerlar geldiğinde buranın daha detaylı inceleyeceğini söylüyor. Ama burada kısaca bir değinecek olursak bir map var. Map fonksiyonu kopya olarak geçilmiş.
Yapılan değişiklikler fonksiyon dışında da etkili. Map'in kendisi değil, e, üzerindeki yani değişiklikler fonksiyon dışında kalıcı. E, bir de mod slice var. Gördüğünüz gibi. Burada da değişiklikler orijinal slice'ı etkilemiyor. Bu durum yani aslında sadece slice üzerinde yapılan değişikliklerin ancak slice'ın kendisini değiştirmediğini gösteriyor. Yine detayların pointer'larda e, işleneceğini vurguluyor kitap. Tüm ana başlıklar aslında bu kadar. Function'lara dair. Varsa bir sorunuz alabilirim.
Teşekkürler, eline sağlık.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Başlıklarımız Declaring and Calling Functions, Varying Input Parameters and Slices. Buralarda aslında yani biraz daha bildiğimiz konularda function tanımlama, çağırma, işte çoklu değer atama gibi konulardan bahsedeceğiz. Sonrasında Multiple Return Values'da aslında diğer dillerde çok fazla desteklenmeyen Go'ya has çoklu değer dönme gibi bir konudan bahsedeceğiz. Yine burada dönülen değerlerin ignore edilmesiyle ilgili bir konu var. Ignoring return values ve yani bu dönülen değerler, değerlerin isimlendirilmesiyle ilgili bir named return values konumuz var. Anonim function'lar var. Bu konuda ilgi çekici. Closure ve Go's call by value konularıyla sunumu tamamlayacağız. Burada overview'da aslında bugüne kadar bu chapter'larda şeyden bahsediyor. Main'de yazdığımız kısıtlı kodlarımız vardı ama artık biraz daha arttıracağız satırlarımızı ve daha fazla kod yazacağız function'lar sayesinde gibi bir açıklamayla başlıyor. Declaring and Calling Functions kısmında Go programlama dilinde fonksiyonların nasıl tanımlandığını ve hani nasıl kullanıldığını inceleyeceğiz. Aslında çok da farklı değil bugüne kadar yaptığımız şeylerden. Bir programın başlangıç noktası olan main fonksiyonunu inceleyeceğiz. Print fonksiyonunu zaten biliyoruz. Ekran çıktı göstermek için kullanıyoruz. Main fonksiyonunda parametre almıyor. Bizim alışık olduğumuzun aksine bir değer dönmüyor. Yani burada kitap parametre alan ve değer döndüren fonksiyon örneğiyle başlıyor. Yani burada bir div function'ımız var. Bu div function'ı iki tane int türünde parametre alıyor. Pay ve paydayı almış. Fonksiyonun amacı payda sıfır ise sıfır döndürmek. Aksi takdirde payı paydaya bölmek aslında. Kitabın verdiği ilk örnek bu şekilde.
Go dilinde fonksiyonlarda değer döndürmek için alışık olduğumuz return anahtar kelimesi kullanılıyor. Eğer bir fonksiyon değer döndürüyorsa return kullanmak zorundayız. Yani değer döndürmeyen fonksiyonlarda buradaki e, tipi görmüyoruz. Onun yerine atıyorum bir e, print yazdırabiliyoruz. E, burada da ondan bahsedilmiş. E, ilk örneğin e, çıktısını buraya getirdim. Burada Go Playground'u kullandım. Zaten kitapta da buraya referans var. Go'nun kendi dokümanında bulabiliriz. Yani burada execute ettiğimde aslında bölme işleminin sonucu. Yine bu örnek üzerinden ve bunun detaylarıyla diğer başlıkları işliyor olacağız. Buraya geçmeden önce biraz daha keywordlerden bahsetmek istiyorum. Burada func anahtar kelimesi function'ı aslında belirtiyor. Fonksiyonun adı var, yani div. Fonksiyon adı fonksiyon çağırırken kullanacağız. Buradaki div'inlerde zenginleştirdiğimizde tekrar görürüz. Giriş parametreleri var. Burada iki tane int ifade gördüğünüz gibi. Ve dönüş tipi. Bunların da sık sık kullanıyor olacağız, zaten aşinayız. İkinci başlığımız Variadic Input Parameters and Slices. Burada şu gördüğünüz aslında values bunun anahtar keyword'ü. Burada işleyeceğimiz şey giriş parametresinin ya tek olması gerekiyor ya da burada sonda olması gerekiyor values'un. Başka türlü çalışmıyor. Yani üç noktayla aslında alışık olduğumuz şekilde belirtiliyor. Onun dışında burada base bir değer var. Bu base değerin üstüne eklenerek yani diğer values'ların metot çağrılırken eklendiğini görüyoruz. Bu işlem yapıldığında da output'larımızı burada görebiliyoruz. Atıyorum üçün üzerine iki eklendi, beş oldu. Sonra diğer rakamlar eklendi ve arttı gibi. Yani bunun sayesinde kaç parametre alacağını bilmesek de bu üç nokta sayesinde metot çağır, function çağırırken birden fazla parametre yollayabiliyoruz. Multiple return values kısmında aslında diğer dillerden biraz daha farklı. Burada birden fazla değişken dönebiliyoruz. Burada dönüşkenin değer tiplerini görüyoruz. Int, int, error şeklinde. Error, kitap burada şöyle bahsediyor. Error konusu bir sonraki chapter'ın konusu ama burada sadece bunu bir parametre olarak düşünün. Yani zaten örnekte de görüldüğü gibi Dönen değerlerden sadece bir tanesi. Buradaki case'e göre de eğer zaten sıfır değilse onun yerine nil dön diyor. Çünkü burada error olmadığını anlamış olursun diyor. Yani bu bunun sayesinde aslında atamalar yapabileceğiz. O değerleri kullanabileceğiz veya hani tek bir liste dönüp onun içinden değerleri çekmek yerine burada return'den direkt değerleri kullanabilirsin diyor. Eee, çağrıldığı yerde doğrudan alınabilir diyor. Burada gördüğünüz gibi iki pay ve payda ve e, daha sonrasında bunu detaylandıracağız. Alacağı hatayı kullanabilmemizi sağlayacak. Yani burada örnek var. Örneğin e, yine Go Playground'dan çalıştırdığım bir kod. E, on ve üçü yolladığımızda e, gördüğünüz gibi result ve payda, pardon payda değil, kalan elimizde. Çünkü biz onları dönmüştük. Bir de error'lu örneğim olması lazım. Burada da error'u görebiliyoruz. on ve sıfır olduğunda, çünkü sıfır olduğu payda. Hmm, bir diğer konu ignoring return values. Burada e, birden fazla değer döndüğümüzde bunların e, aslında ignorlanabileceğini gösteriyor. Yani Go dilinde e, bir fonksiyonu döndürdüğü değerlerin tamamını kullanmak zorunda değiliz. Burada şöyle bir ipucu da veriyor. Mesela alt tire ile kullanmayacağını belirt ki anlaşılsın. Yani aslında bu bir best practice. Mesela burada result ikiyi kullandım ama kullanmadığım değeri alt tire ile belirttim. Hmm. Onun dışında burada bahsedeceğimiz bir şey, named return values'a geçebilirim. Burada da üç ayrı değer dönüyor. Pay, payda ve hata şeklinde. Bu değişkenler fonksiyon içinde kullanıldığı gibi atıyorum çağrıldığı yerde de ileride ihtiyacımız olabilir. O sebeple aslında burada atamalar yapabiliyoruz. Direkt gördüğünüz gibi X, Y ve Z değerleri direkt function'ın döneceği değerlere atanacak ve biz de aslında onları kullanabileceğiz. İsimlendirilmiş bu değerler lokal isimler, fonksiyon dışında herhangi bir isim alanı zorunlu değil. Burada da başka bahsedeceğim bir şey yok.
Yine bu m, kitabın verdiği bir önemli not var. E, Return blank dönebiliyoruz. E, Burada herhangi bir hata fırlatmıyor. Bu kod çalışıyor. Fakat e, bunu yapmamamız gerektiğinden bahsediyor. Çünkü m, fonksiyonlar değer döndürüyorsa kesinlikle return blank kullanmayın. Yani bu kullanan developer için kodun geriye dönük e, bir maliyetini arttırıyor ve okuma açısından çok büyük sıkıntı çıkartıyor. Bunu kullanmanızı önermiyorum şeklinde bir not var. Aslında ana başlıklarımızdan biri değil ama değinmek istedim. E, Anonim function'lar e, burada da e, aslında Go dilinde bir fonksiyonu bir değişkene atayabileceğimiz gibi bir fonksiyonun içinde yeni bir fonksiyon e, tanımlayıp bunları değişkene atayabiliyoruz. Bunlara böyle hmm, iç içe fonksiyon gibi düşünebiliriz. Buna output'unu verdim. Hmm, Aslında tüm örneği böyle özetleyebiliriz. Bunların bir isimlendirmesine gerek yok. E, Çünkü isimleri yok. E, de bir değişken atamamıza gerek de yok. Closure. E, Bu konu biraz önemli. E, Burada şundan bahsedebiliriz. Yani bir fonksiyonun içinde tanımlanan fonksiyonlara closure diyoruz ve bu iç içe fonksiyonlar e, aslında dış fonksiyonda tanımlanan değişkenlere erişebiliyor ve hmm, iç içe fonksiyonların e, bir örneğini birazdan göstereceğim. Burada e, şimdi sort bir function. Bu function'ın içinde e, gördüğümüz bir function daha var. Bunun sayesinde e, mesela sıralama yapacağız. Sonrasında ilk başta isimlere göre bir sıralama olacak. Sonrasında da hmm, yaş ile ilgili işlemler yapacağız. Burada e, sort içinde önce slice'ın içinde e, bir adet soyada göre sıralama işlemi var. Sonrasında yaşa göre sıralama işlemi yaptıktan sonra people'ı yazdırma işlemi var. Burada hmm, fonksiyonların fonksiyonlara nasıl parametre olarak geçilebileceğini aslında görüyoruz diyebilirim. Yani iç fonksiyondan dış fonksiyonlara tanımlanan değişkenlere erişme yeteneğini inceliyoruz. Yani bu da aslında Go'nun yani güçlü ve esnek bir programlama aracı olduğunu bize gösteriyor.
Yani Go call by value yani kısmını inceleyeceğiz. Burada öncelikle hmm, bir değişkeni bir fonksiyona geçirdiğimizde değişkenin değerinin kopyasının geçtiğini biliyor olmamız gerekiyor. Call by value dediğimiz kavramda. E, fonksiyonlara geçilen parametreler aslında değerin kopyası. Böyle düşüneceğiz. E, ancak pointerlar işin içine girdiğinde bu davranış değişebiliyor. Burada e, kitap burada bir sonraki konuya da aslında referans veriyor. Pointerlar geldiğinde buranın daha detaylı inceleyeceğini söylüyor. Ama burada kısaca bir değinecek olursak bir map var. Map fonksiyonu kopya olarak geçilmiş. Yapılan değişiklikler fonksiyon dışında da etkili. Map'in kendisi değil, e, üzerindeki yani değişiklikler fonksiyon dışında kalıcı. Bir de mod slice var. Gördüğünüz gibi. Burada da değişiklikler orijinal slice'ı etkilemiyor. Bu durum yani aslında sadece slice üzerinde yapılan değişikliklerin ancak slice'ın kendisini değiştirmediğini gösteriyor. Yine detayların pointer'larda e, işleneceğini vurguluyor kitap.